Yuhanna 14. Bölüm. İsa şakirtlerine şöyle dedi.
Yüreğiniz sıkılmasın. Allah'a iman edin. Bana da iman edin. Semavi babamın evinde kalacak çok yer vardır. Öyle olmasa size söylerdim. Oraya size yer hazırlamak için gideceğim der miydim? Gidip size yer hazırladıktan sonra geri döneceğim. Benim bulunduğum yerde olabilmeniz için gelip sizi yanıma alacağım. Gideceğim yerin yolunu biliyorsunuz.
Thomas
Efendimiz, nereye gideceğini bile bilmiyoruz. Yolu nasıl bilebiliriz?
dedi. İsa şu cevabı verdi.
Yol, hakikat ve hayat benim. Ben olmadan hiç kimse Semavi Baba Allah'a ulaşamaz. Beni gerçekten tanırsanız Semavi Babamı da tanırsınız. Artık onu tanıyorsunuz, onu gördünüz.
Filipus
Efendimiz, bize Semavi Baba'yı göster, başka bir şey istemeyiz.
dedi. İsa ona şöyle cevap verdi.
Filipus, bu kadar zamandır aranızdayım. Beni hala tanımadın mı? Beni görmüş olan Semavi Babamı da görmüştür. Nasıl olur da bize Semavi Baba'yı göster dersin? Benim Semavi Baba'da olduğuma, Semavi Baba'nın da bende olduğuna iman etmiyor musun? Size söylediklerim sadece benim sözlerim değildir. Semavi Baba içimde yaşıyor ve kendi işlerini yapıyor. Ben Semavi Baba'da yaşıyorum. Semavi Baba da içimde yaşıyor. Buna iman edin. Hiç değilse Semavi Baba'nın benim vasıtamla yaptıklarından...
Vahiy 19. Bölüm. Bundan sonra semada büyük bir kalabalığın sesine benzer yüksek bir ses işittim. Şöyle diyorlardı.
Rabbe hamdolsun. Kurtarış, izzet ve kudret Allah'ımızındır. Çünkü onun hükümleri doğru ve adildir. Büyük fahişe yeryüzünü zinasıyla kirletmiştir. Allah'ımız fahişeye cezasını verdi. Kullarının kanının öcünü ondan aldı.
Sonra yine dediler.
Rabbe hamdolsun. Fahişenin yanan cesedinin dumanı ebedler ebedince tütecek.
24 ihtiyar ve 4 mahluk yere kapandılar.
Amin. Rabbe hamdolsun.
Deyip tahtta oturan Allah'a secde ettiler. Sonra tahttan bir ses yükseldi.
Ey Allah'ımızın bütün kulları! Küçük büyük, ondan korkan hepiniz ona hamd edin.
Sonra büyük bir kalabalığın sesine benzer sesler işittim. Gürül gürül akan suların, güçlü gök gürlemelerinin sesi gibiydi. Şöyle diyorlardı.
Rabbe hamdolsun. Çünkü Kadir Rab Allah'ımız hüküm sürüyor. Sevinelim, coşalım. Ona izzet verelim. Çünkü kuzunun düğünü başladı. Gelini hazırlandı. Allah'ın izniyle temiz, parlak, ince keten elbiseler giydi.
İnce keten elbise müminlerin salih amellerini temsil eder. Sonra melek bana
Yaz.
dedi.
Ne mutlu kuzunun düğün.